Marka nedir? Neden önemlidir? Kendi markamızı nasıl inşa edebiliriz? Yeni dönemin milyonerleri ve hatta milyarderleri hiç şüphesiz ki kendi markasını inşa eden kişilerden çıkıyor. İşte yeni dönemin kazananlarından olmak istiyorsak bizler de bunun farkında olmalı ve kendi markamızı şimdiden inşa etmeye başlamamız gerekiyor. Yeni dönemin kazananlarından olmak istiyorsan bu videoyu sonuna kadar izle. Öncelikle marka nedir bunu bir anlayalım. Marka bir isim söylendiği zaman akla gelen bütün duygu ve düşüncelerin toplamıdır. Bu bir kişi ismi de olabilir, bir şirket ismi de olabilir, bir ürün ismi de olabilir. Örnek veriyorum, birisi Mükremin Özelçi denildiği zaman sizin aklınıza ne geliyorsa aklınızda oluşan bütün duygu ve düşüncelerin toplamı benim markamı temsil eder. Veya Elon Musk dediğimizde, Bill Gates dediğimizde, Koç, Sabancı dediğimizde aklınıza ne geliyorsa veya örnek veriyorum Apple, Samsung dediğimiz zaman sizin aklınızda ne canlanıyorsa o bütün duygu ve düşüncelerin toplamı markayı ve marka gücünü ifade eder. Hatta Jeff Bezos bu konuda şunu söylüyor. Marka siz odada yokken sizin hakkınızda konuşulanlardır. Yani siz odada yokken insanlar sizin hakkınızda ne konuşuyorlarsa bu sizin marka gücünüzü temsil eder. Markalar kişi markası ve iş markası olarak ikiye ayrılırlar. Örnek veriyorum, Warren Buffett, Bill Gates, Acun Ilıcalı, Rahmi Koç dediğim zaman ya da Trump dediğim zaman sizin aklınızda bir isim belirir, bir yüz, bir insan belirir. İşte bu kişi markasıdır. Bir de iş markası vardır. Örnek veriyorum LC Waikiki, BİM, A101, cilt bakım ürünlerinden Nivea, Garnier dediğimiz zaman aklınızda bir ürün canlanır. Bir insan canlanmaz, bir kişi canlanmaz ama bir ürün canlanır. İşte bu da iş markasıdır. Markanın ne demek olduğunu anladık. Peki neden marka olmalıyız? Marka olmak neden önemli? İşte konunun en can alıcı noktası da burası. Her şeyden önce marka demek para ve zenginlik demektir. Hiç şüphesiz ki bugünün ve geleceğin zenginleri kişisel ve iş markasını inşa etmiş kişilerden çıkar. Şöyle bir etrafınıza bakın, bir düşünün. Dünyada en çok kazanan insanlar, en çok varlıklı ve zengin insanlar marka sahibi olan insanlardır. Marka demek parasal değeri olan bir varlık demektir. Tıpkı konut, arsa, arazi, evler, altın, bitcoin gibi. Ve daha da güzeli bu sıfırdan inşa edilebilir. Sıfırdan inşa edilerek milyon dolar hatta milyar dolar değerlere ulaştırılabilirler. İşte bugün günlük hayatta izlediğimiz bir kişileri düşünün. TV oyuncularını, sinema filmi oyuncularını veya sosyal medyadan içerik üreten insanları bir düşünün. Veya günlük hayatta en çok kullandığınız ürünleri bir düşünün. İşte bu kullandığımız telefonlar, Apple, Samsung telefonlar olsun, evimize, yatak odamıza, mutfağımıza aldığımız ürün ve eşyalar olsun. Bunlar hiç şüphesiz ki marka olan ve marka değeri olan varlıklar, marka değeri olan kişiler. İşte bizim gibi milyonlarca insan da bu kişileri izliyor. Milyonlarca insan da bu ürün ve hizmetleri satın alıp tüketiyorlar. Bizler bu ürünleri kullandıkça o kişilerin marka değerleri artmaya devam ediyor. Hepsi bir zamanlar sıfırdan başladı ve marka gücünü her gün arttırarak büyütmeye devam ediyorlar. Aynı zamanda marka demek güven ve itibar demektir. Güven ve itibar neredeyse para oraya akar. Günümüzdeki para sistemini bir düşünün. İçinde yaşadığımız para sistemi fiyat para sistemidir. Yani tamamen itibara dayalı bir para sisteminin içerisinde yaşıyoruz. Hangi ülkenin itibarı ve güvenilirliği daha yüksekse para o ülkeye akar, o ülkenin para birimi daha değerli olur. İşte buradan da anladığınız üzere marka demek sadece kişi veya ürün markası değil, ülkelerin de birer markası vardır. Hangi ülkenin marka değeri daha yüksekse o ülkenin para birimi daha değerli olur. Marka çalınamaz ve kopyalanamaz bir varlık demektir. Kimse sizin markanızı çalamaz veya kopyalayamaz. Örnek veriyorum, bir kalem üretip satmak istedik diyelim mesela. Şu kalemi çok güzel bir şekilde ürettirdim ve satmaya başladım ve bu kalem de çok güzel satılmaya başladı. Bunu gören diğer insanlar, diğer satıcılar da şu kalemi birebir aynı renkte, aynı kalitede, aynı boyutlarda, aynı isimde kopyalayarak ertesi gün satmaya başlayabilirler. İşte böyle olduğu zaman kazancınızı ve müşteri kitlenizi çok rahat, çok kolay bir şekilde kaybedebilirsiniz. Fakat siz kendi markanızı, kişisel veya iş markanızı inşa edip bunu birleştirdiğiniz zaman kimse bunu çalamaz. Örnek veriyorum, bu bir kalem değil, artık bir Faber-Castell olduğunu düşünün. İnsanlar diğer kalemleri değil, bu Faber-Castell kalemi satın almaya başlayacaklar. İşte diğer satıcılar bu marka algısını ve marka değerini kopyalayamazlar. İşte marka olmak bu yüzden de çok kıymetli ve çok değerli. Marka gücünün ve değerinin ne kadar önemli bir şey olduğunu Çin çok iyi anladı ve son 5 yılda artık çakma ürünler üretmek yerine kendi markasını inşa edip dünyaya, global dünyaya bunu pazarlamaya çalışıyorlar. Bir hatırlayın, eskiden Çin nasıl yapıyordu? Hep taklit ürünler üretiyordu. Örnek veriyorum, Apple'ın Amerika'da çıkan en son model, en son trend markaları hepsini anında kopyalıyordu. Birebir kopyalıyordu ve o çakma ürünleri satmaya çalışıyorlardı. Fakat insanlar ne kadar ucuz olsa da aynı birebir kalitede ve daha da ucuz olmasına rağmen gidip yine Apple ürünleri, marka olan ürünleri, örnek veriyorum Adidas'ı, Nike'ı satın almaya devam ediyorlar. Çünkü insanlar aslında bir ürün satın almıyorlar. O duyguyu, o marka duygusunu, ait olma duygusunu satın alıyorlar. İşte Çin bunu çok iyi anladı geçtiğimiz 5 yıl içerisinde ve artık kendi global markalarını inşa edip dünyaya bunu pazarlamaya başladılar. Günümüzde ortaya çıkmış çok daha önemli olan bir şey var. Kişi markası ve iş markasını birleştirmek. Bazı markalar vardır, sahibinin kim olduğunu hiç bilmezsiniz ama bazı markalar vardır ki sahibinin kim olduğunu anında bilirsiniz. İsmi, cismi, yüz hatları direkt gözünüzün önüne gelir. Mesela Toyota'nın sahibi kim? Hyundai'nin sahibi kim? Mercedes'in sahibi kim? Veya CEO'su kim? Bunları kimse bilmez. Ama Tesla dediğimiz zaman aklımıza direkt Elon Musk geliyor. Diğer akıllı telefonları düşünelim. Samsung ya da başka markaları düşünelim. Bunun sahibi kim, yöneticisi kim bilmeyiz. Fakat Apple dediğimiz zaman direkt gözümüzün önüne Steve Jobs gelir. Yani Apple'ın kurucusu ve vefat etmiş olan, Apple'la birebir kendisi markasını da inşa etmiş olan Steve Jobs gelir. Günümüzde kişisel markasıyla iş markasını birleştirmiş insanlar en çok para kazanan insanlar. İşte bu yüzden sosyal medyada içerik üreten influencerlar, hatta dünyaca ünlü influencerlar çok eski zamanlardan beri var olan markaları değerini geçmiş durumda. Bir düşünün mesela Kim Kardashian, Kylie Jenner mesela Amerika'da çok ünlü olan, global dünyada çok ünlü olan influencerlar var. Türkiye'de de keza çok ünlü olan influencerlar var ve bunların kendi takipçi kitleleri var. Milyonlarca, belki yüz milyonlarca kişi bu influencerları takip ediyor ve bu influencerlar kendi ürünlerini, cilt bakım ürünlerini veya makyaj ürünlerini çıkarttıkları zaman belki yüzlerce yıldır var olan markaları bile daha geride bırakıyorlar. Çünkü kendi ellerinde bir müşteri kitleleri var, takipçi kitleleri var. Bunların hepsi birer persona ve onlara para kazandıran hazır birer müşteri. Hatta kişisel marka o kadar önemli bir hale gelmeye başladı ki ülkelerin seçimlerini, seçimlerin kaderlerini bile değiştirmeye başladı. Hatırlayın, geçtiğimiz yıllarda Amerika'da bir başkanlık seçimi oldu ve bu seçimin kaderini değiştiren en büyük isimlerden birisi de Elon Musk'tı. Şu anki Amerikan Başkanı Trump, influencerların bu gücünü gördüğü için başta Elon Musk olmak üzere diğer bütün influencerları ve teknoloji devlerini, o teknoloji devlerinin CEO'larını kendi yanına çekti ve bir seçim kampanyası başlattı. Ve bu kampanyanın en önde rol oynayan kişilerinden birisi de Elon Musk'tı ve aktif bu kampanyalarından dolayı Amerikan başkanlığını Trump kazandı. İşte kişisel marka olmak bu kadar, bu derecede önemli bir hale gelmeye başladı. Kişisel marka demişken yapay zeka faktörüne de değinmeden olmaz. Bildiğiniz gibi büyük bir teknolojik değişimin ve devrimin içerisindeyiz, tam ortasındayız. Artık iş hayatına yapay zeka ve robotlar da girdi. Eski sistem artık değişti. Eski sistemdeki gibi okuldan mezun ol, diplomanı al, bir şirkete gir, maaşlı çalış, emekli ol. Bu sistem artık bozuldu. Bu yüzden insanlar iş bulamıyorlar. Beyaz yakalılık kavramı tamamen ortadan kalkmaya veya değişmeye başlıyor. Yani yeni dönemle birlikte bizim de oyunu yeni kurallarına göre oynamamız gerekiyor. Yapay zekanın bizim elimizden alamayacağı en büyük şeylerden birisi de bizim marka gücümüzdür. Özellikle kişisel markamızdır. Yapay zeka bunu asla kopyalayamaz veya bizden alamaz. İşte bu yüzden kendi kişisel ve iş markasını inşa edip birleştiren kişiler bugünün ve geleceğin kazananlarından oluyorlar. Bizler de bu durumu anladık ve geleceğin kazananlarından olmamız için şimdiden itibaren aksiyon almamız gerekiyor. Peki kendi kişisel ve iş markamızı nasıl inşa edebiliriz? Kendi markamızı inşa etmek için hangi adımları uygulamamız gerekiyor? Öncelikle kendi markamızı inşa etmek istiyorsak kendimizi çok iyi tanımamız gerekiyor. Her şeyin temeli buradan başlıyor. İnsanlar, yani ben kimim, insanların beni kim olarak tanımasını, ne olarak bilmesini istiyorum. Bunu çok iyi kendimize soru cevaplar şeklinde sorarak başlangıç yapmamız gerekiyor. Hiç gözünüzü korkutmasın. ChatGPT yani yapay zeka burada bizim en büyük asistanımız olacak. Yapay zekayı, ChatGPT'yi kendi asistanımız, kendi marka danışmanımız olarak kullanabiliriz. Şöyle bir Prompt girdikten sonra ben marka olmak istiyorum, kendi kişisel ve iş markamı inşa etmek istiyorum ama nereden başlayacağımı bilmiyorum, ne yapacağımı bilmiyorum. Lütfen bana bir yol haritası çıkar dediğiniz zaman size ilk başta 5 tane, 10 tane kendinizi tanımanız için, tanımlamanız için bir soru verecektir. O soruları cevaplayın. Hem kendinizi öğrenmiş oluyorsunuz, tutkularınız neler, neyi seviyorsunuz, hangi alanda var olmak istiyorsunuz, hangi alanda bir ürün veya hizmet üretip o markanın sahibi olmak istiyorsunuz. Bunu önce anlayacaksınız. Ve verdiğiniz bu cevapları ChatGPT'ye yüklediğiniz zaman size bir aylık, bir yıllık bütün yol haritanızı çıkarır. Bu başlangıç için mükemmel bir nokta. Gerçekten çok mükemmel bir kaldıraç. Bunu yaptıktan sonra geriye kalan tek şey içerik üretmeye başlamamız oluyor. Çünkü marka demek görünürlük demektir. Kendi görünürlüğümüzü artırmamız gerekiyor. Artık günümüzde görünürlük eşittir para demektir. Yani visibility eşittir para. Ne kadar çok görünürseniz, ne kadar çok insan sizi tanıyorsa o kadar çok para kazanmaya başlarsınız. Veya kendi ürün hizmetiniz o kadar çok satmaya başlar. İşte bunu yaptıktan sonra sosyal medyadan içerikler üretmeye başlamamız gerekiyor. Özellikle mesela Google'a isminizi yazdığınızda ne çıkıyor? İşte o sizin kişisel markanızı temsil ediyor. Aslında hepimiz istesek de istemesek de birer kişisel markayız. İşte sahip olduğumuz o kimlik numaraları, TC kimlik numaraları da bizim marka tescil numaralarımız. Sadece bunun farkında olan ve olmayan insanlar var. Bunun farkında olan o toplumdaki %1 kesim çok büyük paralar kazanıp zengin oluyorken farkında olmayan %99 kesim ise ortalama bir şekilde yaşamaya devam ediyorlar. İşte bu videoda amacı bu farkındalığı artırmaktı. Dediğim gibi Google'a kendi isminizi bir yazın. Ne çıkıyorsa o sizin aslında kişisel markanızı belirler. Daha doğrusu ilk başta bir şey çıkmayacaktır. İşte amacımız kendi içeriklerimizi Google'a, internete, sosyal medyaya yükleyerek kendi markamızı inşa etmeye başlayacağız. Unutmayın, bu bir ulaşılacak bir hedef değildir. Bu bir yaşam tarzıdır. Kişisel marka bizimle birlikte var olur. Hatta bizden sonra bile yaşamaya devam eder. İşte bugün tıpkı Koç, Sabancı gibi pek çok onların kurucusu vefat etse bile onların o marka değerleri, kişisel marka güçleri hala var olmaya ve yaşamaya devam ediyorlar. İşte bu adımları atmaya başladıktan sonra ve marka gücünün ne kadar önemli bir değer olduğunu anlamaya başladıktan sonra yeni dönemin, yeni dünyanın kazananlarından olmaya başlıyoruz demektir. Umarım bu video sizler için faydalı olmuştur. Sizin yorumlarınız ve düşünceleriniz benim için çok değerli. Mutlaka ne düşünüyorsanız yorumlarda benimle paylaşın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.